Arkadaşlar merhaba. Bugün elimizde bulunan 609 serisi bir tıraş makinesi var. Piyasada birçok farklı marka ve farklı isimde satılmakta. DL609, rf609, rd-609 serisi çift hız kademeli bir tıraş makinesi var. Ayarlanabilir, kendi üzerinden ayarlanabilir taraklı bir tıraş makinesi var. Biz bu tıraş makinesini elimizde bulunan daha önceden başka bir powerbank'tan söktüğüm lityum iyon pille üzerindeki bataryayı değiştirmeyi düşünüyorum. Kullanacağım malzemeler böyle bir tane lityum iyon pil şarj devresi, biraz kablo ve makineyi sökmeye Arkadaşlar merhaba. Kayıttayken kaydı durdurduk. Sonradan tekrardan devam ettiğimizi zannettik ve işlemimize devam ettik. Bir baktık ki kayıtta değiliz ama iş işten geçmişti, artık her şeyi bitirmiştik. Bu saatten sonra artık yapacak bir şey yok. Ben size nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle devreyi buradan neden kestiğimizi merak etmişsinizdir en başta. Şu TP4056 şarj modülünü buraya yerleştirebilmek için bu devreyi mecburen kesmek zorundaydık. Çünkü devre buraya kadar uzanıyordu. Sonra pilin eksi kutbundan eksiye, artı kutbundan artı kutbuna bağlantısını yaptık. Pilin artı kutbundan TP4056'nın artısına, eksi kutbundan TP4056'nın eksisine Görüyorsunuz artı aşağıda, eksi yukarıda bağlantısını yaptık. Sonra motora direkt eksiyi verdik. Artıyı ise iki kademeli bir motor olduğu için birinci kademe iki diyotun üzerinden geçip motora gidiyor. İkinci kademe tek diyotun üzerinden geçip motora gidiyor. Onun üzerinden geçip motora gidiyor. Yani birinci kademede motora giden voltaj aşağı yukarı bu pil 4 voltsa motora giden voltaj aşağı yukarı 1,5-2 volt düşüyor. 2 volt diyelim kabalı. İkinci kademe tek diyotun üzerinden geçiyor. Yani 4 voltsa 1 volt düşüyor. 3 volta düşüyor. Yani motor biraz daha hızlı çalışıyor. Şurayı da kestik arkadaşlar. Pilin oturabilmesi için. Altın üstünü komple kestik. TP4056'nın çıkışını buraya verdik. Evet arkadaşlar, bunu da şu şekil yerine oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi devre tam. Şuradaki orijinal kapağını kullanamadığımız için ben buraya bir tane hala da gördüğünüz gibi çok iyi çalışmakta. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.